Aşağı doğru ikisini birden indir. Bak böyle. Bir daha kaldır. Sağ sol aç. Açıp kapat. Anneciğim. Ha. Bir daha yum ikisini bir. Ha, ellerin yum. Ha, öyle. Bir arkaya bir de karnına doğru getir nasıl yapıyor. Bak görevini bilin nasıl yapıyorsa öyle. Ha. Hani. Kazayı hatırlamıyor yavrum ama arkadaşlarına ne çok üzülüyor. Onlara çok üzülüyor. Anne Ersin kocamız gençti. İşte anne diye kaderimde böyle. Ben ne dedim biliyor musun yavrum? Geçen de ambulans buradan geçti. Olmaz olaysın ambulans dedim. Hayır anne öyle deme dedi. Kaderim. Benim kaderim dedi. Kaderimde varmış. Bak ne bak yavrum Allah'tan gelmiş. Ama bunu söylüyorum. Vicdanına elini koysunlar. Sağlık Bakanı da, Başbakanı da olsun, öbürü de hepsini de aradık.
Şimdi benim kiracıyım. 500 milyon ekstralarını saymayın. Elektrik suyu buyu saymayın. Şimdi 2,5 milyardan 2 de milyarda 10 maaş 5 milyar yıllık bir sene ne yapar?
5 bin liradan 60 bin lira.
60 milyar. 4 yıl ne yapar? 240 milyar. 240 milyar. O da bu yol gidiş gelişleri işte maaşımız oraya gidiyor yani. Ne yapıyorum? 3-4 ay biriktiriyorum. Alıp gidiyorum. Banka kredilerim var kaç tane. Ha, yeni bitti Aralık'ta yeni bitti. 2013 Aralık'ta.
Yani şu ana kadar 250 bin lira para mı harcadınız?
Tabii tabii. Daha da çok. Yani benim cebimde çok şükür. Yani yine de ki devletten en ufak bir şey yok. İş kazası deniyor. Halen 4 yıldır o iş kazasının parasını almamış.
Peki tabii mahkeme süreci de başlamıştır.
Devam ediyor. Tabii.
Onunla ilgili süreç ne durumda?
Süreç halen bekliyor, devam ediyor. Adli tıbba gitmiş, 4 yıldır mahkeme açmışız. Hem o iş kazası hem tazminat davası. Adli tıbba gitmiş İstanbul'da. Daha 2-3 yılda ancak çıkardı.
Yani devlet yardım edebilmek için mahkeme sonucunu mu bekliyor?
Sanmıyorum. Etseydi şimdiye kadar ederdi bana.
Yani mahkeme